Olsun.
Ne saydırıyorsun içinden bana, ne saydırıyorsun değil mi avukat? Duyuyorum hepsini, duyuyorum. Ama merak etme, yazıyorum hepsini bir kenara.
Yaz yaz. Ben de yazıyorum. Bakalım kimin yazdığı okunacak önce.
İyi, bakarız.
Adaletten kaçamayacaksın Rüstem.
Vay, Yeşilçam klasiği diyorsun yani. Bırak bu dramları avukat. Ben ne kaçacağım adaletten? Adalet benden kaçsın. Boş ver şimdi. Ne yaptın? Sildin mi görüntüleri?
Sildim.
Bana bak. Bana doğru söylüyorsun değil mi? Bir yamuk yapmıyorsun inşallah.
Beni kızımla tehdit ediyorsun. Ne yapabilirim ki?
İyi, aferin.
Kızımı görmek istiyorum.
Kızın iyi, korkma.
Kızımı göreceğim. Ben onun için Kerem'e ihanet ettim. Göreceğim onu.
Hadi Yıldız, hadi. Nerede kaldın?
Anneciğim. Geleceğim kızım. Geleceğim. Kurtaracağım seni. Sonra da bir daha hiç ayrılmayacağız. Tamam mı?
Tamam yeter, gördün işte.
Biraz daha ne olur.
İyi kızın. Bir sürü işimiz var avukat, yeter dedim. Ne o? Ne öyle öldürecekmiş gibi bakıyorsun? Çocuğun iyi işte, daha ne istiyorsun?
Kızımı istiyorum.
Akıllı olursan, sana söylediklerimi yaparsan alacaksın kızını. Of, açtı gene muslukları ya. Avukat, bırak şimdi bunları da gir içeri, görüntülerin olmadığını söyle. Hadi.
Beni nefret ettiğim birine çevirdin. Bütün yaptıklarının hesabını vereceksin.
Bir de iyi tarafından bak istersen avukata. Sana çocuğunu getirdim. O ne olacak? Daha bir teşekkür bile etmedim be. Anca höt höt höt. Yürü.
Elvan Hanım, dünden beri ağzına bir lokma su bile girmedi. Sıcak sıcak için, buyurun.
İstemem.
Affet beni Elvan teyze. Kızımı kurtarana kadar bu oyuna devam edeceğim. Görüntüler silindi sanacaksınız. Ama sonra Kerem'i kurtaracağım. Söz veriyorum.
Aa, Yıldız geldi.
Ne yaptın Yıldız? Aldın mı görüntüleri? Getirdin mi?
Kimmiş?
Kurtulacak değil mi Kerem'im?
Bir oturalım mı önce?
Yıldız kurtulacak değil mi Kerem'im? Getirdin.
Bir oturalım Elvan teyze önce. Hadi gel.
Yıldız ne oluyor kızım? Yıldız ne oluyor?
Elvan teyze. Biri görüntüleri silmiş.
Nasıl silmiş?
Kim?
Bilmiyorum. Gittiğimde görüntü yoktu, biri silmiş.
Kim bunlar böyle? Ne istiyorlar? Ne istiyorlar Kerem'den? Nasıl insanlar bunlar Yıldız? Yıldız kurtaramayacağım şimdi oğlum.
Kurtaracağım tabii. Başka bir yolunu bulacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Yıldız senden başka derdime çare olacak olan yok kızım. Kerem içeride Yıldız, bir tek sen varsın, yardım et, kurban olayım kurtar oğlum. Yıldız kurban olayım kurtar oğlum. Bu kim yaptıysa bunu Allah'ından bulsun inşallah. O iftiraları kim attıysa, o görüntüleri kim sildiyse gün yüzü görmesin inşallah. Allah gün yüzü görmesin.
Yaşasın, babamla hamak kuruyoruz.
Evet, kızımla hamak kuruyoruz. Of, bir tane dikkat et, dikkat et. Bizim bir kişiye daha ihtiyacımız var bir tanem. Tek başına olacak gibi değil.
Ben sana yardım ederim baba.
Hayır, edersin bir tanem. Tabii ki edersin de. Ama sen daha çok küçüksün. Senin boyunu biraz aşar.
Olsun, yine de yardım edeyim ben.
Dur, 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 dur. Yapma bir tanem, yapma. Bak bu senden çok ağır. Ben bile zor yapıyorum.
Annem geldi. O sana yardım eder baba.
Heh.
Ne yardımı?
Hamak kurmak. Hadi gel. Hayatım şu ipi şuradan dolamamız lazım. Ben bunu kaldıracağım. Sen de o sırada ipi dola. Evet. Gel öyle gel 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 gel. Evet bir tur daha. Sıkı yap. Gergin gergin evet. Gel böyle şimdi. Gel. Hı. Ha, şimdi bu ipi bu delikten geçireceksin. Sonra düğüm atman lazım. Hı hı. Evet. Kes daha.
Ee,
Evet oradan düğüm at. Çek içeri. Şimdi sık. Çek bakalım. Bravo.
Müthiş oldu.
Öyle mi? Oldu mu? Gel bir deneyelim o zaman.
Oy. Geldim gel.
Hazır mısın?
Hazırım. Atma ama.
Bir, iki, üç. Hop.
Hoppa.
Dikkat et tatlım.
Tamam baba.
Çok güzel oldu bir tanem.
Çok güzel.
Ellerine sağlık.
Asıl senin ellerine sağlık. Sen olmasan tek başıma kuramazdım. İyi mi böyle? Oh keyfini ama. Sen sür tamam mı kızım?
Tamam baba.
<laughs> Tamam baba.
Gider bu.
Bir tanem sen sallanmaya devam et. Ben annene yardım edeyim tamam mı?
Tamam.